Şimdi bak enerjiye bir ayar çektim şuraya. İki tane vardı. Ona tamamladım. Bu doldu. Bunun yenisini taktık. Şu sistemi düzelteceğim. Bu çok amatörce oldu. Ya üç yüz doksan beş mi? Niye? Lan yedi yüz az önce. Ha. Ucuna yetiyor değil mi? Tamam. Şimdi bunlara, bunların kendisine upgrade basmam gerekiyor. Onun için de bu zımbırtıdan lazım. Bu zımbırtı için maşallah dememiz lazım. Çünkü uğraştıracak. Yani mesela aa, redstone lazım. Şuna redstone. Dur bir dakika. Şunu doğru mu gördüm? Sen değil be. Ha, silver tamam. Şimdi senin içine, tamam mı? Ben sefere çıkmadan önce senin içine bir alt-, bir altmış dört blok koyayım. Bana ne lazım ya? Bana, bana sen drum ver hacı. Yanlış duymadınız. Drum dedi. Şu drum'u ver bakayım. Sen bir git. Seni artık ezberledik yapa yapa biliyor musun? En çok seni kullanıyorum zaten oyunda. Gel, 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 ver. Şuradan. Zaten sen yavaş çıkarsın. Bir tane fluid. Aslında ihtiyacın var mı buna acaba? O da var. Şimdi sen yapacaksın. Buna direkt veriyorsun değil mi? Bakayım ayarlarına. Teknik olarak vermen gerekiyor. Seni de mavi al... Bir dakika. Neydi? Alış. Alış mavi ise veriş turuncu. Tamam doğru. Ben seni bir alayım. Alış turuncu değil mi? Yok. Veriş turuncu. Sen bir tane şundan yap be. Ya da ben direkt garanti olsun. Emin de olamadım. Malzeme harcamak da istemiyorum. Neyse şu olsun. Ben bekleyeyim. Ha gayret. Az kaldı. Tamam attın sen bunu buraya. Ben bunu buraya koyunca direkt oluyor mu? Olmuyor. Peki ben direkt bunu üstten versem. Yok, farklı bir planım var da. Seni kapattım tamam mı? Seni bir blok kırdım. Ulan boruyu almamışım ya yanıma. Şu renkli şey şeffaf alayım da dışı gözüksün. Seni buraya bağlayınca sola bağlanmaman lazım ama. Wrench. Wrench değil, hammer. Hammer'ım nerede? Gel. Seni şuraya çeviriyorum. Seni buraya takıyorum. Seni buraya... Ha, bağlarsan mı çekiyorsun? Aynen şu an çekiyor. Ne altmış üç tane sana Allah kolaylık versin. <laughs> Ben giderim. Şuraya şunu at, şunu at. Şurayı düzenle. Kabuston mu gördüm ben bu? Yok. Şimdi benim kar toplamam lazım. Niye? Bunu yapmak için. Aynen öyle. Kar. O da nerede mümkün oluyor? Nerede? Şurada. Aynen öyle. Yani oha da portalın oraya mı gideceğim ben? Ana. Yolculuk başlasın. Galiba geldik. Bakayım. Aynen geldik. Fortune üç ile bir taneden kaç tane çıkıyor? İki tane mi? Ya dayı Fortune muhabbeti yalan ya ben. Kandırılıyoruz. Kar yapmanın da yolu var da ben şimdi niye kar yapayım ki diye düşünerekten buraya kadar geldim. Şöyle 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 şöyle. Tamam birazcık daha. Şöyle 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 şöyle. Bakayım. Doldu. Hadi gidelim. Yani dört bin geri gidiyoruz. Ha gayret yavrum hadi. Şükür. Harbi şükür yani. Tabii size böyle bir saniye olacak. Çünkü editleyeceğim. Mükemmel editlerim ve ben. Dayı sizi niye atamıyorum? Ha, attım. Şimdi dayı in var kolay. Sen nesin? Elektriğim. Tamam senden de var. Brass. Signalium. Signalium'u nasıl yapıyorum? Gel bakalım. Sadece Copper'la Silver mı lazım? Okey. Copper hiç yok değil mi? Yok. iki değil on altı. on altıya dörde bölersek. Ana dört beş. Tamam yirmi taneye beşe bölersek. dörde bölersek beş. Niye böyle yaptım ki? Yani beynim yetmeyecek diye çok korkuyorum. Okey seni de aldık. Şu içeride gene bir şeyler dönüyor ama.
Seni bir kapatalım. Şunu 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 at. Sonra şunu at. Ee, sonra bana bir adet kova ver. Dayı sen bitirdin mi işini? Ya chunk loader yapmadım diye mi? Aa, yapma. Dokunma. Gel tık tık. Seni geri açabiliriz. Sonra unuturum unuturum. Evet, chunk loader koymayı unutmuşuz. Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Bir dakika. üç tane mi dört tane mi? Şu an gene bir afalladım. üç taneymiş. Harika. Yani şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ve sıvı almayı unutuyoruz. Bir sağ klik attık. Gel. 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 Daha dört tane veriyor. İyi bari. Dayı bir tane daha olmuştur değil mi be? Ha? Tık. Olmuş vallahi. Kaç tane var? Hızlandıracağız. Hızlan. Hepsini hızlandıracağım. Hepinizi hızlandıracağım. Sen burada dur. Ya da durma. Bir dakika bakayım. Başka crafting table'ım yok ki. Gel. Gel. Allah kahretsin gel. Dayı önceliğim seni yapmak. Seni sand'le pişirerek elde ediyordum diye hatırlıyorum. Ve şurada benim sand'im vardı. Şimdi sen gel. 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 Aynen sen Allah'tan hızlı oluyorsun. Allah razı olsun. Kaç tane lazım? dört tane lazım bir çark için. Yani bana toplamda dört, sekiz, ortalama kırk civarı lazım. Yani sana kırk tane mi lazım? Mükemmel. Gel bir kova daha ver. Ee, tık tık tık. Şimdi ne bitecek? Silver bitecek değil mi? iki silver, bir copper. iki silver, bir copper. iki silver, bir tane de copper. Ya da direkt böyle öküzleme çat çat da yapabiliriz. Çünkü niye olmasın? Dayı sen bir dur. Seni şuna geri at. Seni de şöyle at. Ben şuraya bakabilir miyim? Şurada her şey yolunda mı? Olmaz mı? Mis. Arada bir bana vurmasan çok hoş olacak ama sizi şöyle alıyorum. Ve burayı ebedi karanlığa mahkum ediyorum geri tekrar. Geldik. Sizi attık. Seni de attım. Seni bir yiyeyim ya. Seni bir... Ananı. <laughs> İyiymiş. Tamam iyiymiş. Ben bunu troll malzemesi olarak kullanırım. İyi iyi iyi. Bir anlık korkmadım değil. Bir anlık korktum. Kovam nereye gitti abi? Kovam kayboldu. Aa, kovam kayboldu. Ver ver. Ver ayrım ver. Buralarda bir yerde kova olmalı ama ya. Var zaten. Hapşırmamak için kendimi zor tutuyorum. Hapşırmayacağım. Hapşırmayacağım. Kaç tane yaptın? Abi Chunk Loader'ın ya neredeyse var ya on, aa, kova buradaymış. Neredeyse var on dakika gittim geldim ya. yirmi dakika. yirmi dakika değil de toplam on dakikadır. Toplam on dakika vardır. Dayı al yap. Cık, oğlum güzelim. Yetmiyor diyor. Dayı sen iyi doluyor musun? Kaç doluyorsun? üç yüz otuz beş. Sana diğer sistemi yapayım o zaman ben. Diğer sistem ne? Hemen ona gelelim. Dayı seni artık azat ediyorum görevinden. Hammer'ım burada mı değil ama bunu da kırabiliyorum. Yanımda blok var mı? Yok. Blok olmazsa olmaz. Blok olmazsa olmaz. Şuradan azıcık bistek daş ver. Selamın aleyküm. Seni bir kırıyoruz. Koy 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 koy.
Koy. Tamam, sen oradan azat ettiğimize göre. Şimdi o upgrade'i yapınca hem lav hem de suyla çalışıyor. Peki hem lav hem suyu ben bunu aynı anda nasıl vereceğim? Ha, yanlardan vereceğim. Peki sen nesin? Copper istiyorsun, cam istiyorsun. Copper ver. Birazcık da cam ver. Seni bir alalım. Sen gel. Gel. altmış dört tane mi yaptım? Maşallah. Bir dakika. Şuradan bir, iki, iki. Heh. Şuraya bir su tezgahımızı biz bir kuralım da. Nereye kurayım? Oturduğum yere yerleşemedim ki. Gel dayı. Bu ne? Ha. Şurası gene çankın içi oluyor. Ama ben nereye kurmak istiyorum biliyor musun? Bir şey merak ettim. Seni bir koyayım. Yani ben bunun altından verip üstünden de alabiliyorum değil mi? Evet. Mükemmel o zaman. O zaman dağı şöyle yapacağız. Şuraya bir blok kır. Şuraya bir blok daha kır. bir, iki, üç, dört blok kır. Tamam mı? Yanında torç var mı? Yok. Bana bir tane torç ver. Bana bir tane torç ver. Şuraya koy. Şuraya bir cobblestone'la ee, kapat. Böyle değil. Şöyle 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 şöyle. Ama ben, ben nasıl çıkacağım şimdi? Çıkarım, tamam, hallederim, dur. Şuraya bir. Şuraya iki. Şurayı kır. Oradan. Aşağı doğru su damlıyor mu? Oradan. Damlamıyor çünkü üstüne bir şey koymadım. Nasıl süper zekayım değil mi? Abi uzun süre oynamayınca Minecraft'ı unutuyormuşuz. <laughs> Şimdi dayı benim tırstığım bir durum var. Aşağı su gelmesi. O yüzden ne yapacak? Ne yapacak? Bir tane şundan alacak. Bir tane, iki tane de şundan alacak. Gel. Ben hala ağaç farm yapacağım göya bu arada. Yapacağım yapacağım dur. <laughs> Yapacağım. Vallahi yapacağım. Dur şimdi. Şuraya koysam. Aynen buraya koysam mis olur değil mi? Bakayım. Akmıyor değil mi lan? Vallahi akmıyor. Seni de buraya koyayım. Bunun bir de tepesine koymam lazım değil mi? Yani. Ha. Yok koyarım ki. Koyarım lan, ne olacak? Bir düşündüm de koyarım. Üstten alıyor muydu acaba? Hatırlamıyorum ama alıyordur büyük ihtimal. Bak şu an videonun süresi yirmi sekiz dakika, tamam mı? Ve daha siz bunun altıncı dakikasında falansınızdır diye düşünüyorum. Şu torç burada, orada değil. Dursun ama orada değil. Gel. Burada dur. Sen şöyle aşağı in. Bana sıvı ver. Aynen öyle. Ee, sen buna direkt bağlanıyor musun? Lan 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 yangın çıkar manyak. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ee, gel gel gel. Bir dakika şimdi. Asıl kilit noktaya geldik. Hammer'ım nerede? Yok. <clears throat> Bakayım. Dur ne yapıyordum? Ha, bu suyu bağlayıcıydı. Şunu nasıl bir e, şey yaparım? Düzgün. Wrench'im yanımda değil. Okey. Gel şöyle. Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel. Şimdi bir dakika. Sen bir tıkım sıkıntısın benim için. O yüzden tık tık tık. Tamam mı? Geçici bu. Ana o kadar değil. Sen bir dur. Sen şu an benim için geçicisin dayı. Şimdi mesela ben bunu buna bağladığımda bunun içine su dolmayacak. Çünkü dolacak yer yok. Nasıl zehir. Ama kaç tane olmuş? Altı kova olmuş. Gel. Altı kova olduysa senden, senden de şunları alırsak eğer, seni de açarsak. Nerede? Lan önümü kaybettim ya. Ben bir yere gittim. Bir yerin çankını yükledim. Ben de gene drop oluyor ama şu an giriş yapmaya üşendiğim için. Ee, gel. Gel.
Gel ver. Bir daha. Bir tane daha alabiliyor. Alamıyorum. Dur lan, altı kova vardı oğlum. Dur dur. Altı kova vardı. Ya ben senin içine atmadan sen nasıl orada olabiliyorsun? Gel. Gel. <clears throat> Ver dağı. Onu da ver dağı. Kaç, kaç kova hakkım kaldı? Bir kova mı? Ver. Kaçtasın sen? Şimdi olmuşsun. Oo. Ver. Şeyde vardı sanki. Şunun içinde. Evet. sekizde burada var. Şunu koy. on altı. Sen bir işe yarıyordun sanki. Bunu craft edince bunun içi boş geliyor ama değil mi? Aynen boş geliyor. Yani şöyle mi geliyor? Ben seni neyde kullanmıştım lan? Şunda kullanmıştım. Şu ihtiyacım olmuştu. Oo, daha var ya, daha bu moda gireceğiz. Bu moda gireceğiz. Dur dur. Bir yüz bölümümüz var, dur. Bunda kırk tane falan lazım dedim bana. Burada kaç tane var? Ha. İyi tamam. Hepsini yapabiliyorum lan o zaman. Kaç? on tane cır yapmam lazım. Bir dakika. <clears throat> Eee, şu. Bir de invar da yapmam lazım ayrıyetten. Tamam, kırk bir tane oldu. kırk iki olsun da benim. Lan gel iki taneyi daha alayım hadi. İçimde kaldı. Şimdi bana on tane cır yapacaksın. on bir değil hacı, on. Lütfen. Kullanırım ben bunu çünkü önemli bir malzeme. Ee, ne, neye bastım ya ben? Ha, magmatik. Gel. Sen lazımsın değil mi? Ölme eşyam ölme. Kar topuyla bunu birleştiriyoruz ve oluyor. Peki o içeriye sis mi çöktü lan? Kovam var. Kaç levelim var? Şuraya sağ tıklayınca veriyorsun değil mi? Veriyorsun. Kaç level gitti? elli dört level daha. Güzel. Ha, benim sana mecburiyetten ihtiyacım var öyle mi? Sen bir ol. Daha da koyma. Aynen öyle. Şu üstündeki gereksizleri atayım o esnada. Mesela seni sil. Seni sil. Taşları silme. Taşları şurada biriktir. Sen git dayı. Mesela sen de git. Mesela şey yapmam için ne lazım mesela? İnvar. İnvar için ne lazım? Iron, nikel. Peki. Iron mistake ver. Nikel nerede? Nikel. Nikeli görürsem inşallah. elli üç tane mi var? Sıçtık. elli üç tane değil de kırk tane ver. Şunu bir ayarlayayım. bir, iki, üç, dört. Siz gidin dayı. Sen gel. Sen bir kapan. Sen şuraya şuraya otur. Ee, tamam sen olmuşsun artık. Sen, sen bir git. Sen seni bir azat ediyorum. Dur lan. Öyle değil. Yo tamam doğru yaptım. Şimdi dayı sana şöyle X P doldurabiliyorum değil mi? Sana bir de kartopu lazım. Buradan alayım. Bas. Oha çok yavaşsın be. Oo otuz iki dakika oldu ve çok yavaş. Harbi çok yavaşsın ha. Gel gel. Kaç tane yapacağım ondan? İki taneden iki tane veriyor. Öyle mi? Nerede oğlum o? Ha. İki kar topundan bir tane veriyor. Kaç taneyle? iki yüz mililitreyle. E ben iki kova koydum o zaman. on tane mi vereceksin? Yani mantıken. Neyse gel. Neyse bu olurken o zaman ben şu kiti yapayım. Yoksa o yetişmeyecek derken bronz mu lazım? Dayı bronz nasıl yapılıyordu? Copper, tin. Copper'ım vardı burada. Sadece tin mi lazım? Gel. Şurayı bir kapat. Şurada bir sürü şeyler vardı. Yokmuş. Allah yokmuş.
Tinim ne kadar var? Ne var işte yettiği kadar. Dayı sen bir dur. Sen bana bir tin ver oradan. Sen sen sen. Siz bir gelin şöyle. Seni şöyle koy. Bir dur. Çek elini. Seni şöyle koy. Nasıl iki tane ya? Şey dedim bu. Böyleydi. Ver. Ver. İn var. Pişir abi invarı. Burada var mı? Yok. Sen burada bunu yaptın mı? Yapmışsın. Okey. Seni şuraya koyuyoruz. Seni şuraya koyuyoruz. üç blok muydu? üç blokmuş. Ee, seni de veri koyacağım da koyamıyorum. O zaman böyle koyalım. Çok güzel bir şey değil mi ya? İkili ikili pişirmesi. Vallahi çok güzel. Dayı seni ver. Sana kartopu yetiştirmem lazım benim. Gel şimdi. Şuna bir kova daha koysam mı ki? Ver bir kova daha koyayım. Kaç kaç level gidiyor peki? elli dört. Bir kova aldım. Hala elli dört. Seni bunun içine koyduk. Kartopunu aldım yanlışlıkla. Sil baştan başlamak gerek bak sen. Oy. Şaka yapıyorsun. Dur dayı dur dur. Şunu yapsam aslında daha çok iş görür. Bunun kitini yapmam için buna ihtiyacım var. Ama kitine ihtiyacım yok. O yüzden ben şimdilik bununla kendimi idare ediyorum derken bronzlar daha pişiyor muydu? Pişmiş. Gel. Nerede lan bronz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle onar tane, yani on tane kit yapacağıma göre on tane cir lazım değil mi? Gerçekten redstone mu yok? Şu redstone'u bir geri atma. Atma. Kullanacağım çünkü. Tamam. on tane kit hazır. Size bir basayım ben. Dayı sana şöyle bir... Her bastığımda bunların gücü de artıyor değil mi? dört yüz yetmiş beş. Sana sana niye? Ha, elimde değilmiş. dört yüz yetmiş beş artıyor, evet güzel. Tabi tükettiği lav da artıyor. Bakayım azalış var mı? on dörtte azalış yok. Hala artıştayız. Okey güzel. Şunu ver. Şuna biraz daha kartopu ekle. Kaç tane var? beş tane var. Gold nereden geldi lan bana? Allah'ım nasıl drop giriyor? Nasıl drop giriyor? Uf. Şimdi dayı. Magmatic. Bu bölümünü bitireceğim bir kere. Bu var. Invar plate. Invar plate nasıl yapılıyormuş? Seni yapmak zorunda mıyım ya? Kompaktör. Sen tam bir dilenci işisin. Gel. Piston ver. Bronzum var. Şundan var mı? Yok. Copper gear mı? Copper'ım var mı? Olsa şaşarım. Gel. Şöyle şöyle. Gel. Ee, gold redstone. Gold. Benim bir ara Nether'a gitmem lazım ve maden kazmam lazım. Bir ara. İnşallah bir ara. Oğlum çok tatlı bakıyorsun lan. Şunu alayım. Gel. Hiçbiri yok değil mi? Şöyle dört tane ver. Başka ne lazımdı? Tin gear. bir, iki, üç, dört. Gel. Tık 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 tık. Başka? Iron. Vallahi Iron'dan var ya, Iron'dan. Iron bitti yani. Bitti, tükendi Iron. Kablo var mı şurada bir yerde? Kablo ihtiyacım olacak. Şöyle bir tane alayım. Bir sokumluk. Heh, onu nereye koyacağız şimdi? Asıl soru bu. Onu nereye koyarım? Onu buraya koyarım. Gel dağı. Al dağı. Enerji doluyor. Senin sağ solunu, altını, üstünü, bacağını kapatayım da. Ee, ne lazımdı bana? İnvar şey lazımdı değil mi? Magmatik. on tane yapacaksan bundan bana yirmi tane lazım değil mi? Kafadan direkt yirmi tane. Şöyle koyuyorum. Bir doğru oluyor mu ona bir bakayım da. Şunu ver. Şunu al. Bakayım.
İnşallah bir taneden bir tane yapıyordur. Aynen. Şuralarda bir şey var mıydı? Bir kontrol, bir kontrol, bir kontrol. Yok, güzel. Ben sana iki kova daha koyayım ya. Ben seni zaten kullanacağım. Sizi şöyle atalım. Üç tane mi oldu daha? Seni hızlan, seninle neler yapılıyor? Ee, bakayım. Beş taneyle bir tane bu. Peki Macerator'dan ben bunu geçirsem daha fazla elde eder miyim? E, bir dakika. Şerefsizlik düşündüm de olmuyormuş. Bak. Hadi canım, Allah Allah. Allah Allah ya, Allah Allah. Hareketlere bak. Oha, bunu bir tane... He, normalde öyle yapıyormuşuz. Okey. Şimdi dayı gel. Sen mi eksiksin? Elektrium. Bana on adat elektrium ver. sekiz, dokuz, on. Birazcık da redstone sökül. Gel. Neredesin? Ver on tane. Gel dayı. Sen değil evladım. Sen. Kartopu mu lazım? Gel. İstemediğin kadar. Ver. Gel. Gel. Ver. sekiz tane mi verdin? Okey. Gel. Kaç tane veriyorsun? üç tane verdin. Şimdi bir, bir deneme yapalım önce bir. Ee, ciddi oranda artış oluyor diye hatırlıyorum. Aynen. Mis. Şimdi de bakalım şuna bir. beş yüz doksan beş değil mi? Şunu ekledik. beş yüz doksan beşten artmıyor. Niye? Çünkü kablonun gücü yetmiyor. Evet, kablonun gücü yetmiyor. <laughs> Kesinlikle benimle bir alakası yok. Aynen öyle. Kablonun gücü yetmiyor. Halledeceğiz. Onu da halledeceğiz. Ama o başka bölümde. <laughs> Devam. Gel daha iyi. Şundan birazcık daha yap. Ben niye bundan daha fazla yapamadım? Ha, invarım yokmuş. Ver şunları. Bir tane daha versen de beş beş beşer tane yapsam. Gel. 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 Tık beş tane. Sesimi alıyorsun değil mi? Fiyasko ile kıyaslanmak ist-, karşılaşmak istemiyorum. Kıyaslanmak ne ya? Şu iki tane kaldı. beş yüz doksan beş aynen. Artmayacak çünkü kablonun gücü yetmiyor. Kablonun gücü kaç? Şu kabloyu bir direncim yanımda mı? Değil. Şunu bir kıralım. Kaç bunun gücü? altı yüz kırk. Bence kablodan kaynaklı. Aynen. beş yüz doksan beşin üstünde çıkmıyor. Şurayı kırayım bakayım. Çıkacak mı? Allah Allah, çıktı. Enteresan. Neyse. altı yüz yirmi beş değil mi kablonun gücü? Şunu ver. Dur la dur. Şunları almadık. Şunları ver. Gel. Şeyin var mı? Var. Tık tık tık. Gel. Geliyorum. Yettim. Tıkırt tıkırt. Tamam. Upgrade'iniz burada değil mi? Sen kaç üretiyorsun? iki yüz kırk üretiyor bak. Bir tanesi iki yüz kırk üretiyor. Oğlum bir tanesi iki yüz kırk üretiyorsa bu enerji buna hayatta şey olmaz ki. Kablo yetmez yani. Enerji conduit. Yani buna en aşağı şu beş K'lıktan lazım ki onu da üretebiliyor muyum? Üretebiliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yapsam kafi. dokuz tane yapsam kafi diyerekten geldik. Ver şunu. Envanterimdeymiş lan zaten, gel. Ee, ver Emi, ver. Ver. otuz iki tane ver. <laughs> Ver. Doymadım gene, ver. Wrench'imi de ver. Teknik olarak artması lazım. Bak artmazsa bu işte bir bokluk var. Şimdi dayı sen kaçsın? altı yüz on beş tamam mı? Senin gücünü bir keselim bak. altı yüz on beş seni de bir keselim. Bir durun.
Bir durun dayı. altı yüz on beş. Daha ben şuraya bir Aa, altı yüz on beş yazamam. altı yüz on beş yazarsam kayıt durur. Ee, gel, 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 gel. Okey. Sen gel. Tık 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 diye bağladık. Kaç? İşte bu ya. İşte bu. İşte bu dayı. Mis. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bakayım. Tamam dayı, daha ne istiyorsun? Fullenmişsin zaten. Dayı fullenince ne oluyordu? Gücü kesiyorduk diyeceğim ama sen buna bağlı olmadığı için görmüyorsun. Evet, gücü kesti. Gücü kesti. Bunlar boşu boşuna çalışmayacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Öpüyorum.